Sürekli sorulan bir soru var. Anladım ki bilmiyorlar. Bilmedikleri için anlatayım. Parfüm mü, esans mı? Kokular ne diye soruyorlar. Bakın, bir parfüm yaparken alkollü parfümleri söylüyorum. Hepsinin içine mutlaka esans konuyor. Yani parfümlerin de içinde esans var. Yani ona esans, bu parfüm, onu bu şekilde bu cümlelerle ayırt edemeyiz. Şöyle söyleyeceğim. Parfüm deyince ne oluyor? İçine yüzde yirmi esans koyar. Esanssız zaten hiçbir parfüm olmaz. İçine esansını koyup üstüne suyunu ekler, sonra da alkol koyar. Buna parfüm der. Ama yine içinde esans var. Marifet ne? Konu şu. Sen hangi kokuyu çok beğeniyorsun? Yani diyor ki ben parfüm gibi istiyorum. Yani parfüm gibi istiyorum demek hacı işi koku olmasın. Ağır bir koku olmasın. Güzel bir koku olsun. Yani dünyanın en pahalı parfümünü alırken amaç nedir? Çok güzel kokmak. Yani aa, o esans o değil. Bu, bu çok cahilce bir cümle. Çünkü hiçbir parfüm esans olmadan olmaz. Alkol ve su değil. Zaten kokuya güzellik veren şey esansın kendisidir. Önemli olan konu çok güzel bir esans ya da çok güzel bir koku olması. Amacımız bu. Bizim M B parfümde biz içinde alkolle çoğaltmıyoruz. Alkol nedir amacı? Ee, hem esansı çoğaltmak, e, hem de etrafa yayılmasını sağlamak. Hani bu buradaki amaç bu. Ama biz bunu alkol olmadan zaten yapıyoruz. Tüm parfümlerde esans vardır. Önemli olan çok güzel kokmaktır. Avrupa'yı diyelim. Çok harika kokan modellerimiz mevcut. Yani arasındaki farkı bu. Bu soruyu sürekli soruyorlar. Aydınlatmış olalım. Allah razı olsun.